Arkadaşlar, bugün artık kendimi biraz daha iyi hissediyorum, en azından konuşabilecek kadar. Ee, aradan bir hafta geçti ama inanamıyorum hala. Gerçekten gerçek gibi gelmiyor bana. Yani Caner'in artık olmadığı. Çok zor bir durum gerçekten benim için, tahmin edebiliyorsunuzdur. Sonuçta altı yıldır en güzel anılarımı geçirdiğim arkadaşım, dostum dediğim insan artık yok. Yani buna alışabilmek çok zor. Evet, son iki ay e, biraz birbirimize kırgındık Caner'le. Ama bizim kırgınlığımız öyle kanlı bıçaklı değildi yani. Biz böyle küsüp barışabiliriz normal arkadaşlar gibi. Yani herkes gibi, hepiniz gibi. Yani düşman değildik, anlatabiliyor muyum? Biz hala arkadaşlık ama sadece birbirimize biraz kırgındık yani. Tabii ki böyle olsun asla istemezdim. Onunla küs bir şekilde ayrılmak hiç istemezdim ama bu şekilde oldu. O kadar çok konuştular ki böyle boş boş, aslı astarı olmayan haberler, yazılar, yani storyler. Telefonuma bakamadım şu bir hafta gerçekten o kadar, çünkü beni rahatsız etti ki söylenenler. Daha fazla üzülmemek için gerçekten telefondan uzaklaştım yani. Görmek istemedim asla hiçbir şeyi. Acımı içimde yaşamak istedim. Zaten hani bir yerlere çıkacak, konuşacak, bir şeyler açıklayacak gücüm yoktu. Asla öyle bir enerjim yoktu yani. Ama artık yavaş yavaş tabii ki kendimi toparlamaya çalışıyorum. Tabii zamanla olacak bir şey bu. Bir anda olacak bir şey değil. Zaman her şeyin ilacı ama hayat ne kadar gerçekse ölüm de maalesef hayatın bir gerçeği. Buna alışmak zorundayız. Ama bunu tabii ki hayatınızdan gerçekten çok değer verdiğiniz bir insanı kaybettiğinizde anlayacaksınız. Çok zor bir durum. Yani her, birlikte uyuduğun, her şeyi birlikte yaptığın bir arkadaşının hayatından gittiğini düşün. Gerçekten çok zor. O yüzden e, sizden tek ricam, acımızı lütfen daha fazla deşmeyin. Ölünün arkasından dedikodu yapmak yerine ya da prim kasmak yerine lütfen ona dua edin ve dua isteyin. E, tek ricam bu. E, daha fazla bu durumu değerlendirip kendi lehinize çevirmeyin. Çok ucuz görünüyorsunuz çünkü. E, o yüzden lütfen Caner'e dua edin. Tek ricam bu. Burada şunu da eklemek istiyorum. Bu yedi gün içerisinde inanılmaz mesajlar aldım. Çok teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. Bana destek olduğunuz için, destek olmaya çalıştığınız için. İyi ki varsınız gerçekten. Çok teşekkür ediyorum.